Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazgan içinde herkese selamlar. Gördüğünüz gibi cihazımız Samsung Galaxy J iki modeli. Müşterimiz cihazın power tuşunu bozduğu için hiçbir şekilde cihaz açılmıyor ve bize getirdi. Bunun için çok kısa bir yöntemi var. Bunu size göstereceğim. Öncelikle gereken bir tane U S B kablo, gördüğünüz gibi arkadaşlar mikro. Şarja takılı bir şekilde olması gerekiyor. Cihazımızı şarja taktığımızda taktım gördüğünüz gibi. Şarj göstergesi geliyor ama cihaz hiçbir şekilde yanıt vermiyor. Bunun için yapmanız gereken cihazımızı şarj göstergesi geldiği anda arka bataryayı çıkarıp tekrar yerine takıyoruz ve cihaz şoklama yap-, yapacağız arkadaşlar. Evet, yemedi. Bir daha deniyoruz. Çok hızlı olmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi cihaz açıldı. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.